Bugün Taner Güven hocamız dersleri sebebiyle katılamadı. Aramızda yok. İnşallah boşluğunu doldurmaya çalışacağız ama ben pek zannetmiyorum. O ayrı, biz ayrıyız değil mi Hasan Bey?
Tabii. Kesinlikle.
Ama hukuk danışmanımız Avukat Hasan Kocabey bizimle. Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi haftalar diliyorum. Her şey güzel olsun inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Buradan da konuklarımı inşallah yüzü güler bir şekilde gönderebiliriz. Mehmet Bey, Mukaddes Hanım hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk.
İsa hoş geldin sen de. Evet, çok hoş gelmediler tabii ki de. Hemen bir fotoğraf getireceğim ekrana. Sevgili seyirciler, 19 yaşında bir kızınız olsa, liseyi bitirmiş ve üniversitenin 2 yıllık okul kazanmış olsa ve ben ona gitmeyeceğim dedikten sonra bütün eşyalarını toplayıp ortadan kaybolsa, arkasından kullandığı telefonlardan birinde maillerine gelen aramaları görmüş olsanız ve kızınız da 100 ayrı kişiyle konuşmuş olsa, değil mi? 100 ayrı konuşmuş, görüşmüş olsa ve bunların hepsi de erkek mi?
Evet, evet. Evet,
Erkek.
Erkek olsa ne düşünürsünüz?
erkek efendim.
Aklınıza ne gelir? Ve kızınız evden dediğim gibi bütün eşyalarını, kimliğini, telefonunu alıp gitti. 19 yaşındaki Vahide. Olay nerede oldu? Eskişehir Sivrihisar'da. Mehmet Bey'le Mukaddes evliler, iki tane çocukları var. Bir tane oğulları 26 yaşında. Şimdi fotoğrafını gördüğünüz Vahide de 19 yaşında. Mehmet Bey mermer fabrikasında çalışıyor. Abisi Fahri belediyede çalışıyor. Yine Mukaddes Hanım temizlik işiyle uğraşıyor. Dolayısıyla kendi yağında kavrulan düzgün bir aile. Biz araştırmalarımızda evde şiddet olmadığını, baba tarafından herhangi bir şiddete, baskıya maruz kalmadığını şu ana kadar öğrendik. Ama bundan sonra neler öğreniriz onun garantisini veremem. Ama biz bunları öğrendik. Şimdi soruyorum size. 100 ayrı erkekle konuşmuş olsa ve bunlar da sizin elinize geçse kızınızı nerede arayacaksınız? Kimde arayacaksınız? Ve bu insanlardan hangisinin yanında olabilir? Hangisi götürmüş ve art niyetli kötü emellerine alet ediyor olabilir? Çünkü 19 yaşında ya, eğer Allah'ın emri, peygamberin kavliyle birisi istemeye gelecek olsa bir engel yok.
Yok.
Getirir anne baba, ben işte evlenmek istiyorum.
Evet.
Bu da o kişi der ki Barış isminde birisinin adı geçiyor. Bir süre önce Barış diye bir erkek arkadaşından söz etmiş ve istemeye geleceklermiş. Ama onu kim anlatmak istiyor? Mehmet Bey anlat bakalım.
Ya Serap Hanım, benim pek fikrim yok da yani bu çocuk geçen sene dediler bana. Hani böyle böyle çocuk var dedi, baba dedi. Bu dedi hani Gelecekler falan dedi isteme. Tamam dedim kızım gel. Gelsinler tanışırız. Söyle. Belki olur. Veririz dedim. Evlenirsiniz. Karşı çıkmadım.
Evet.
Bir şey demedim yani. Bağırmadım, çağırmadım. Yani bu bana yapılır mı yani Serap Hanım?
Şimdi bu çocuk üniversiteyi yani 2 yıllık bir okul kazanmış ama Eskişehir'de.
Çekti gitti. Evet. Evet.
Demiş ki hayır ben bu şehirde olmak istemiyorum. Başka şehre gitmek istiyorum deyip o 2 yıllık okulda okumak istememiş.
Evet.
Peki bu Barış olayını ve daha fazla
Serap Hanım biz karşıda çıkmadık yani. Kızım dedim tamam. 2 yıl oku. Gideceksen hani neresi istiyorsan nereyse göndereyim oku.
Öyle de.
bir daha sınava gir.
Ona da oku dedim. Kendisi istemedi.
Seneye bir daha sokacaktık.
Tamam baba dedi ben istemiyorum dedi. Madem 4 yılda seneye yine girerim dedi. Tamam dedim ben de.
Ama çalışmadı, çalışmadı.
Yani ne yapabilirim?
Çalışmadı.
Peki şimdi Mukaddes Hanım, babalar her şeyi bilmez. Bazen bir söz vardır, aslında yanlış bir şeydir bu ama en son babalar duyar diye.
Evet.
Bu tabii böyle olmamalı. Maalesef anneyle daha çok şey paylaşılır. Anne de bazen babadan çekindiği için kızıyla sırdaş olur. Senin bildiğin sırları var mı? Bu Barış olayını mesela ilk sen mi öğrendin? Bu Barış kim?
Ben öğrendim. Ben öğrendim.
Çünkü demiş ki komiserlik sınavına girecek. Ama sonra bir araştırıyor abi, böyle bir şey yok.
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 Yani bir yalancı bir durum var ortada.
Yalancı.
Evet.
Evet.
Peki bu 100 kişi var ya konuştuğu, görüştüğü, bu Barış onların içinde mi?
Yalancı Serap Hanım.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Olabilir Serap Hanım.
Peki Barış ortalıkta mı?
Belki de olabilir yani. Bilemiyorum.
Kayıp mı Barış?
Değil, kayıp.
Yok Barış çıkıyor.
Çıkıyor.
Ortada yani.
Evet araştırdık.
Ortada.
İnternetten abisi baktı çıkıyor.
Ha ya bir yere kaçmamış, göçmemiş.
Yazıyor yani. Yok. Biz ona mesaj da attı yani bizim akrabalarımız. Benim yanımda değil demiş. Yani ben ondan fazla bir haftadır konuşmuyorum demiş.
Nerede yaşıyor? O da mı orada yaşıyor? Nerede yaşıyor?
İstanbul'da diyebiliyoruz.
İstanbul'dayım demiş.
İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Hı hı.
O çocuk.
Peki Barış İstanbul'da. Siz
Ama biz öbürkülerden de şüphe ediyoruz yani. Belki de onların yanı.
100 kişiden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bakın kimden nasıl şüphe edeceğiz? Ve bunların hepsi erkek. Konuştuğu, yazıştığı kişilerin hepsi erkek. Peki Barış İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Sizin kızınız Eskişehir'de, Sivrihisar'da sizinle yaşıyordu.
Evet.
Barış'la sosyal medyadan mı tanışmışlar?
Evet, oradan tanışmışlar efendim.
Evet, orada tanışmış.
Oradan.
Yüz yüze gelmişler mi?
Yok.
Yok, gelmediler.
Yok. Gelme de yok.
Bir kahve mi mahve içmek için
Yok.
Yok, yok, yok.
buluşmuşlar mı?
Ben işte duyunca dedim kızım madem böyle durum var gelsinler tanışalım. Hani olursa evlenirsiniz. Siz bizi, onlar bizi, biz sizi tanırız.
Peki yüz yüze bile görüşmemişken istemeye gelecekler ne demek? Yani diyorsunuz ki yüz yüze görüşmediler. Eğer bu doğruysa yüz yüze görüşmediği bir erkek, Barış denen kişi nasıl istemeye gelecekti?
Evet.
Huyunu bilmiyor, suyunu bilmiyor, görüşmemişler. Belki de görüştüler, sizin haberiniz yok.
Yok, görüşmedi. Hep benim yanımda gezerdi.
Yok. Bir yere çıkmazdı. Evdeydi.
Şimdi ben şöyle duydum. Vahide 19 yaşında, liseyi nerede? Eskişehir'de okudu.
Evet.
Siz Sivrihisar'da yaşıyorsunuz.
Sivrihisar'da. Sivrihisar'da. O da Sivrihisar'da okudu.
Sivrihisar'da okudu.
Liseyi de orada okudu.
Evet.
Evet.
Sonra üniversite sınavına girdi. 2 yıllık kazandı. Bir de köyünüz varmış sizin.
Biçer köyü var.
Biçer.
Biçer.
Evet.
Biçer köyü. Şimdi ben şöyle duydum. Vahide 19 yaşında ama Eskişehir, Sivrihisar ve Biçer dışında, köyü dışında hiçbir yere gitmemiş.
Evet, gitmedi.
Gitmedi, evet. Hiçbir yere gitmedi.
Hiçbir yere, yani bırakın İstanbul'a gelmeyi, komşu şehre bile gitmemiş,
Gitmedi.
Evet,
doğru mu?
Gitmedi yani.
gitmedi.
Çıkmazdı Serap Hanım. Hiçbir yere çıkmazdı çocuğum yani.
Peki şimdi gidişini anlatın.
Yani
Nasıl oldu? Kim anlatacak?
ben işteydim ayın 12'sinde.
Ha.
Yani işten geldim. Yok. Bunlar ağlıyorlar.
Kaçta geldiniz işten?
5 falandı.
Akşamüstü 5'te.
Evet, akşamüstü 5'te geldim.
Mukaddes Hanım sen mi evdeydin?
Bu yemeğe gitmişti.
Yok, ben işten yemeğe gidiyordum da işe.
Hı.
İşten abisi geldi 12'de.
Yemeğe gitti.
Dedi senin yanında mı dedi. Yok dedim ben.
Çalıştığın yere geldi.
Hayır, telefon etti bana.
Ha.
Telefon etti, yok dedim. Ondan sonra kedilere doğru hani şey ilgilendiği için kedilere doğru mu bakıyor ki acaba dedim. Ekmek evine doğru bak dedim. Oralarda yok anne dedi. Yanına geldim diye bir daha aradı oğlan. Gelmedi dedim. İşte oğlan kendi markette abisi doyururdu, şey yapardı, bakardı abisi dedi.
Yani kaçmaya meyilli bir kız değildi.
Değil, asla.
Evet.
Bir kuş falan aldırmış galiba.
Evet, kuş da aldık.
Hı hı.
Her istediğini aldım Serap Hanım. Neden yaptı bilmiyorum. Ben ona bir tane vurmadım. Bir tane tokat dahi atmadım. Yani
Mukaddes Hanım doğruyu mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
ben gücenecek bir şey de bilemedim.
Peki şimdi bu 100 kişi benim kafamı çok karıştırıyor tabii, değil mi Hasan Bey?
Tabii kesinlikle 100 kişi.
Yani bir kişi iki kişi olsa diyeceğiz ki hadi bulalım, numarasından arayalım, bulalım. Acaba onun yanında mı, onun yanında mı? 100 kişiyle konuşmak ne demek ya? Bir 19 yaşında bir genç kız Sivrihisar'dan, Eskişehir'den ve köyleri Biçer'den başka hiçbir yeri bilmiyor. Sosyal medyadan İstanbul'da yaşayan Barış diye biriyle tanışıyor. Beni istemeye gelecekler deyip sonra abi araştırma yapıyor. Barış'ın doğru söylemediği ortaya çıkıyor. Bunun üzerine zaten ayrıldım ondan deyip 100 kişiyle konuştuktan sonra şimdi kiminle ve nasıl ve nereye gitmiş olabilir? Şimdi abi öğlen 12'de yemek için geldi eve.
Evet.
Ama biz tam olarak saat kaçta gittiğini bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Mukaddes Hanım, sen kaçta çıkıyorsun evden?
8.30'da çıkmıştım.
Siz kaçta çıktınız?
Ben sabah 7'de gidiyorum.
7'de.
7'de siz, 8.30'da siz. Abi kaçta çıkıyor?
O da 8'de.
O da 8.
Siz üçünüz çıktınız.
Evet.
Öğlen 12'ye kadar vakti var. Yani sabah 8.30'dan öğlen 12'ye abinin gelişine kadar vakti var.
Evet.
Bu arada evden eşyalar, kendi giysileri falan mı?
Evet.
Evet.
Giysilerini almış, telefonunu almış, nüfus kağıdını almış. Ya kızım bir hani bir not falan bırak.
Kartı vardı. Kartına kadar almış.
Ya baba ben şunu sevdim gittim. Yani buraya gittim de insan babasını yapar mı bunu ya? Ya bu kadar mı yani?
Mehmet Bey maalesef kardeşim ya. Maalesef yapıyorlar işte. O geceyi bir anlatır mısınız? O gece hani ailece abi de geldi eve. Zaten Vahide evde, siz anne baba yemek vesaire.
Pazartesi akşamı işte bizden öptü, sevdi. Banyo ettim dedi. O da hadi hastaydı da onu etti diye hiç şey yapmadık.
Devamlı sarılırdı mesela ben. İşten geldikten sonra öperdi beni.
Sarılır öperdi hep bizi.
Boynuma sarılırdı.
Bir şikayeti var mıydı?
Yok.
Parasızlık, üst baş istiyorum, gezmek istiyorum, yiyip içmek istiyorum, seyahat etmek istiyorum.
Hayır.
Böyle şeyleri var mıydı?
Yoktu.
Serap Hanım ben her şeyini yeni almıştım. Her şeyini ne istediyse aldım yani. Yeni aldım. Kış geldi kızım dedim hani bot falan aldım. Ayakkabısını, üstünü, başını yeni aldım.
Bir de aile bakın, yani üçü de çalışıyor. Hani eve ekmek getiriyorlar gerçekten ama çok yani çok paralı değiller açıkçası. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Hani zor şart yani kıt kanaat, kıt kanaat kendi
Kıt kanaat işte kendi yağımızda kavruldu.
O bir yaşındayken evimiz yandı bir de.
yağınızda.
Evimiz yandı, o yanmasın diye babaannesi doğru vardı o zaman.
Köyde evim yandı.
Yeni baştan başladınız hayata
Evet,
<laughs> Evet.
ve maalesef tam böyle her şeyi yerine oturtmuşken Vahide ortadan kayboldu.
evet. Baş.
Şimdi 19 yaşında abisi.
Serap Hanım ben çok yıkıldım bana ne olursunuz.
Yıkıldın ah canım kardeşim.
Yardım edin.
İnşallah iyi olur. İnşallah bir haber alırız. İnşallah bir haber alırız. Abi Fahri telefondaymış. Fahri merhaba yavrum.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Fahri o günü bir de senden dinleyelim. 12 Ekim günü. Bir
12
önce şunu sorayım yavrum bir saniye.
12
O gün siz giderken siz anne baba abi Vahide uyuyor muydu?
Uyur biliyorduk biz.
Ben
Evet.
bakmadık hiç.
Abi.
O gün şüphelenmedik hiç.
Hiç şüphelenmedik.
Şüphelenmediniz çünkü yatıyor, uyuyordu.
He, her gün yani.
Bir gece öncesinden şüphelendiniz mi?
Uyuyor diye biliyorduk.
Bir gece öncesinden şüphelendiniz mi?
Hayır, hiç
Hayır.
Yani herhangi bir
şüphelendirmedik.
Şüphelenme falan yoktu.
sinyal verdi mi size? Peki.
Hayır.
Peki daha önce Fahri hiç evden gittiği oldu mu? Birkaç saatte olsa kaybolduğu, aradığınız, gidip döndüğü, merak ettirdiği.
Hiç böyle bir şey yapmadıydı bu zamana kadar.
Peki sen eve geldin, evi ne halde buldun? Kapı açık mıydı? Sen anahtarın mı vardır? O mu açardı kapıyı sana?
Kendi anahtarım vardı. Yemeğimi falan hazırlardı işte geldiğimde.
Hı.
O gün baktım bulamadım. Anneme telefon ettim.
Peki bulamayınca onu aradın mı önce?
Aradım, her tarafı baktım.
Telefonlar ulaşmıyor.
Bulamadım. Telefonu da kapalı çıktı.
Ha, telefonunu aradın ve kapalı çıktı.
Evet.
Sonra annene haber verdin.
Anneme haber verdim.
Peki yavrum,
Baktım işte etrafa, anneme aradım, yanına mı geldi dedim. O da dedi, annem de dedi yanımda değil falan dedi. Bir daha şey arkaya bak dedi, kedileri vardı işte, kedilere baktım. Onlarda da yoktu. Anneme bir daha aradım, benim saat geldi, işe gittim.
Fahri, bir gece önce de sizi şüphelendiren hareketlerinde, davranışlarında herhangi bir şey olmadı.
Olmadı.
Peki sence şimdi bu 100 kişinin 100 kişiyle konuşmuş olmasını sen mi ortaya çıkardın?
Evet, mail şeyini gördüm, en son o aklıma geldi.
Hı.
Eski telefonunda bir şeyler var mı diye. Maile baktım, silinmemişti işte. Oradan 100 kişiyi görünce ben kafayı yedim.
Güncel tarih değil mi? Yeni yani. Yeni yapılan, yeni tarihli.
Güncel, yeni.
Evet.
100 kişiyle telefon görüşmesi bu ne demek?
Evet.
Ve hepsi ayrı, sosyal medyada ve de hepsi erkek ve de mesela son bir ayı mı kapsıyor, 1,5 ayı mı kapsıyor?
İnternette, sosyal medyada. Evet.
En eski tarih neydi Fahri?
En eski tarihe bakmadım sonuna.
Bir gün öncesinden kayıt var mıydı?
Bir günü.
Mesela aradığı kaybında.
Bir gün öncesinden kayıp vardı. Şeyler vardı.
Bir gün öncesinden aradığı kaç kişi vardı?
Mesajlar.
Onu netleştirdin mi? En azından daraltalım biraz çapımızı da.
Vallahi 20'ye yakındı herhalde.
Oo.
Peki aynı gün, yani sabah 8.30'da siz ailece çalışmaya gidiyorsunuz ya, o da öğlen 12 ile 8.30 arası gidiyor belli ki.
Evet.
O 4-5 saat içinde en son belki 2-3 kez üst üste aradığı kişi olabilir.
Tabii.
O dikkatinizi çeken bir şey oldu mu orada?
Orada çeken bir şey yoktu.
Bu kişiler isimleriyle falan mı var Fahri?
İsimleriyle.
Hiç tanıdık bir isim var mı içlerinde senin bildiğin, ailenin tanıdığı?
Bilmiyoruz. Hep yabancı, tanımıyor.
Barış var mıydı peki?
Barış'ın ismi yazmıyordu.
Barış'ın ismi yazmıyordu.
Ama numarası falan varsa bilmiyorum.
Bazen başka isimle kaydedersin.
Ya tabii farklı isimlerle kaydediyorlar bazen. Çünkü orası bir
Tabii.
Başka başka isimler vardı sosyal medyanın.
muamma. Orada hiç kimse doğruyu söylemiyor ki Serap Hanım.
Söyle. Efendim Fahri, anlamadım yavrum.
Başka isimler yazıyordu sosyal medyanın şeylerinde.
Yani çok fazla eski telefonunu bırakmış, yeni telefonunu almış. Çok fazla telefonda vakit geçiriyor olması lazım. Siz de çalışıyorsunuz ya, sabah çıkıyorsunuz, haklı olarak akşam geliyorsunuz. O süreçte ne yaptığı konusunda hiçbir fikriniz yok, doğru mu?
Evet.
Evet.
Yok, yok, yok Serap Hanım yok.
Evet, yok.
Peki konu komşudan da gören olmamış mı? Hani elinde bir çanta falan oldu bu.
Yok.
Soruşturduk da hiç kimse görmemiş.
Yani
Görmedik diye yemin ediyorlar.
Yemin ediyorlar o tarafları komple hani sorduk yok.
Yemin ediyorlar sana.
yakınınızda çünkü evler falan vardır.
Var var.
Evet.
O esnaf falan vardır belki. Ne bileyim ben, elinde çantayla görünce bir dikkatini çeker. Vahide nereye gidiyor acaba bu çantayla? Eşyalarını aldığına göre elinde bir ya sırt çantası, bir küçük valiz bir şey olması lazım.
Yok.
Bir taksiye binmesi lazım. Birisinin onu arabayla alması lazım. Hiçbir kimse bir şey görmemiş.
Hep komşulara sorduk Serap Hanım
Görmemiş.
Görmediler.
hiç ses yok. Hiç.
Peki Fahri, yavrum sizin evden çıkışta sağda solda esnafta orada burada bir kamera görüntüsü de mi yok acaba?
Var var.
Serap Hanım.
Bir tane İmam Hatip okulu vardı, orada şey yapıyor.
Okulda var, Yücel Market'te var.
Aslında savcılık emriyle galiba oradan değil mi alınması lazım o kamera.
Evet.
Serap Hanım ben Savcı Bey'e çıktım.
Ya en azından nereye gitmiş olabileceğini veyahut da biriyle mi gitti, tek mi gitti onu netleştirmiş oluruz.
Yani
Bilmiyoruz ki öldü mü kaldı mı sağ mı,
Önemli bir de.
Ben
not da yazmamış.
Savcı Bey'e de çıktım iki sefer Serap Hanım. Tamam diyor, bulunca diyor haber veririz diyor. Ya dedim Savcı Bey bir hafta oluyor dedim ya.
şimdi tabii şöyle bir şey var. Sizin buradaki zorluğunuz şu bence, kızın reşit olması. 19 yaşında ama hayatından endişe etmekte haklısınız.
Evet.
Tabii ki kayıp başvurusu yapmakta haklısınız. Fakat 12 Ekim'den bugüne, yani 6 gündür herhangi bir yerde Vahide ben hayattayım, ailemle görüşmek istemiyorum vesaire gibi bir ifade vermedi.
Ya, evet.
Dolayısıyla da şu ana kadar bir kimlik kontrolüne vesaireye de takılmadı ve Vahide anlatılanlara göre kendi köyünden, yaşadığı ilçeden ve Eskişehir'den başka hiçbir yeri bilmiyor. Bu 100 kişi kim?
Bilmiyor efendim.
Birbirleriyle bağlantılı mı, değil mi? Hangi şehirlerde? Bunlar kim?
Şebeke.
Tuzaklarına mı? Bilmiyoruz. Bunu araştıracağız. Ve Vahide'ye buradan bir çağrımızı şimdi yapalım, bir virgül koyalım.